Bugüne kadar bir gün bile Bursalıları susuz bırakmayan Bursa Büyükşehir Belediyesi Çınarcık Barajı suyunun kente aktarılması çalışmalarına hız verdi.
Çınarcık Barajı'nın yıllık yedi yüz kırk üç milyon metreküp su akış kapasitesi bulunuyor. Barajımızın şu an doluluk oranı da kırk altı nokta iki civarında. iki bin on sekiz yılında işletmeye alınan altmış litre saniye kapasiteli paket içme suyu arıtma tesisiyle bu barajdan seksen dokuz kilometrelik hat ile Nilüfer ilçemizde on bir mahalleye, Mustafa Kemal Paşa'mızda da yedi mahalleye sağlıklı su temini buradan verilmekte. yüz elli milyon avroluk krediyle finanse edilecek proje kapsamında Hamsu on beş kilometrelik iki hat ile yapılacak içme suyu arıtma tesisine iletilecek. Günlük üç yüz bin metreküp kapasiteli içme suyu arıtma tesisi Kayapa Mahallesi'nin üst kodlarında inşa edilecek. Sağlıklı içme suyunun dağıtımı için de Gümüştepe ve Görükle mahallelerinde inşa edilecek depolara iletim hatları yapılacak. Ödeneği hazır, hiçbir kesintiye uğramadan iki yaz daha üzerinden geçer. iki bin yirmi beş yazında inşallah bunu tamamen devreye almış oluruz. Kuraklığın zirve yaptığı iki bin on dokuz yılında Bursalı hemşehrilerimizi Allah'a hamdolsun bir gün dahi susuz bırakmadık. İnşallah Bursalı hemşehrilerimize bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da herhangi bir susuzlukla alakalı sıkıntı olmadan dört dörtlük hizmet edeceğimizi özellikle ifade etmek istiyorum.